Sıfırdan sonsuza hadi gel başla.
Arkadaşlar merhaba. Yeni bir seriye hoş geldiniz. Geometri anlatacağım size. O kadar çok istediniz ki, o kadar çok hocam geometri, geometri, geometri. İşte başlıyoruz. Ve bizim tarzımızla başlıyoruz. Öyle 100 günde, 80 günde, yok 50 günde değil. Tam 10 günde size geometriyi anlatacağım arkadaşlar. Ve öyle uçuk kaçık her şeyi anlattığım bir seri olmayacak. Normalde her şeyi anlatırım. Değinmeye çalışacağım. Her şeye değinmeye, böyle küçük küçük değinmeye çalışacağım ama önemli, kesin çıkacak dediğim yerlere %90 böyle zaman ayıracağım. %90, %95 onlarla haşır neşir olacağız. Peki bu seride neler yapacağız? Böyle kısaca bahsedeyim arkadaşlar. Öyle oturayım, konu anlatayım, soru çözeyim gibi değil. Kendi tarzımızla. Biliyorsunuz 5 günde problemler yaptık kendi tarzımızla. 14 günde AYT mi biter dediler, bitirdik. Kesin çıkacak sorular serisinde insanlar dua ediyor. Hocam diyor yani 3 net 5 net yapıyordum, 18-20 netlere çıktım sayenizde. Teşekkürler teşekkürler. Çok sağ olun arkadaşlar. Yaptığımız seriler var ya, ses getirecek. Yani 100.000 aboneye ulaştık. Muhtemelen de artmaya devam edecek ama ben abone sayısında değilim. Dokunduğum insan sayısı az olsun ama öz olsun. Kitlemiz bizimle beraber olsun. Şimdi ne yapacağız bu seride? Onu anlatayım. Bak 10'a böldüm geometriyi. Normalde daha fazla başlık var. Görmek isteyen var mı? Mesela şu kitabım. Bak burada benim sıfırdan sonsuza geometri kitabım var. Burada başlıkları sayarsam 13 burada başlık var. 25 başlık var. Bak TYT AYT beraber. Bazıları zannediyor ki hocam TYT geometri mi? AYT geometri mi? Ya kardeşim TYT geometri ile AYT geometri arasında bir konu fark var. Çemberin analitiği. Ondan da zaten AYT'de bir soru ya geliyor ya gelmiyor. Yani bizim burada anlatacağımız hem TYT'de hem AYT'de senin işine yarayacak. 20 tane soru çıkıyor. 20 net. Eğer süre yetirebilirsen, ki bence artık oraya da zaman ayıracaksınız bu kampı izledikten sonra, bu seriyi izledikten sonra. Hocam ya geometri neymiş ya, yapıyormuşuz zaten diyeceksiniz. Öyle uçuk kaçık acayip sorularla ilgilenmeyeceğiz. Hiç zaman kaybetmeyeceğiz. Yok katlayacakmışız, yok oradan yeni bir üçgen oluşturacakmışız falan. Hayır. Çıkan sorular var ya, belli belli, öyle bir analiz yaptım ki şaşıracaksınız. Ha, seride ne yapacağız? Bak ne dedim, 25 başlık var, ben 10'a böldüm. 10 başlıkta anlatacağım, nasıl diyeceksiniz. Valla ilk başlığımız bile çok bomba. Öyle doğruda açılar, üçgende açılar, <laughs> şuymuş buymuş değil. İlk başlığımız var ya, açı. Sadece açı. Bak 10 gün anlatacağım ama size. Birinci video öyle 30 dakika 40 dakika falan olmayabilir. Problemler serisinden de biliyorsunuz. 14 günde AYT serisinden de biliyorsunuz. Bazı videolar 2 saat. Ben burada size sadece açı anlatacağım. 2 saat beni dinleyeceksiniz. Ve sonunda açıyla ilgili bak üçgende açı geliyor. Dörtgende açı gelebilir. Çokgende açı geliyor. Çemberde açı gelebilir. AYT'de geliyor. 4 tane. Yani bu 4 başlık saydım. Bunlardan 2 tanesi garanti. Öyle söyleyeyim sana. 2 tane Garanti bir video izleyip iki tane garanti. Bu sadece TYT için konuşuyorum ha. Yani AYT'yi de katarsam artı bir. Hani açı çıkıyor mu? Yani bazı yıllar çıktı. Analizini yaptım. Hani görmek isteyenler için onu da göstereyim. Bak burada öyle bir analiz yaptım ki size. Bunların hepsini anlatacağım. Üzerine konuşacağız. Bak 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 bak. Görüyor musunuz? Şurası. Şurası. Mesela bak üçgende açı. Hangi yıllar? Nerede çıkmış? Görüyor musun şuraları? Bak AYT 2018 1, AYT 2021, AYT 2022 1. Bu üçgende açı sadece üçgende açı. Bak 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 AYT 2023 2. Neler neler. Öyle analizler yaptım ki bak şok olursunuz. Çokgende açı. Bak nerelerde çıkmış. Koyacağım açıklamaya. Oradan da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Müthiş bak çemberde açı. Bazı yerlerine uzunluk yazdım parantez içerisinde. Çemberde uzunluk diye ayrı bir başlık açmak istemedim. Hepsini beraber içine aldım. Bu sarıyla gördüğünüz birinci videomuz arkadaşlar. Sarı renk. Birinci serimiz yani. Ha bu seriyi nasıl takip edeceğiz? Onları da konuşalım sizinle arkadaşlar. Bir kere konunun girişinde analizden bahsedeceğim. Analiz yapacağız sizinle. Yani o konuyla ilgili mesela açıyla alakalı hangi kazanımlardan soru gelmiş? Örnek veriyorum. Üçgenin iç açılar toplamı 180 kaç kere sorulmuş? Ya da üçgende açılar, işte doğruda açılar kaç kere sorulmuş? Hepsinin size analizlerini, sayılarını vereceğim. Neler yaptım şaşırırsınız arkadaşlar. Yani millet yapmış. Baktım, internetten kontrol ettim. YouTube'da biraz gezindim. İnternet, yani insanlar nasıl geometri serileri yapmış. Müthiş seriler yapmışlar. Bak beğendim. Adam 70 günde 80 günde geometri yapmış. 110 video falan yapmışlar. Harika. Oturursun geometri öğrenirsin. Öğrenmezsin demiyorum bak. Ama bizim o kadar zamanımız yok kardeşim ya. Bizim çok kısıtlı bir zamanımız var. Size ben böyle 10 günde bitirmem lazım bu işi. İçinden çıkmamız lazım. Bazı videolar 2 saat, bazı videolarda belki 40 dakika, 1 saatte halledeceğiz. Böyle kılçıksız çekip alacağız içinden neti. Göreceksiniz. Peki analizimizi yaptık. İkinci sırada ne var diyeceksiniz? O konuyla ilgili kuralları vereceğim. Üçgende iç açılar toplamı 180 ise 180, dış açılar toplamı 360 gibi kuralları vereceğiz. Ha iyiysen aşağıda oynatma çubuğuna koyacağım bunları arkadaşlar. Mesela hocam analizi geç dedim mi tık geçeceksin. Vakit kaybetmeyeceksin. Zamanınızın değerli olduğunu biliyorum. Kurallar. Kurallara hakimsen tık geçersin. Zaten kurallar kısmını benim kitabımdan da göstereyim size. Mesela bak kitabımla ilgili basit çok kısa bir şeyden bahsedeceğim. Konunun girişinde arkadaşlar kurallar sayfasını veriyorum ben zaten. Tık bunu mesela buradan çek kopar as duvarına kuralla ilgili. İkinci olarak kuralları vereceğim. 3. Konuyla ilgili temel oluşturacak örnekleri vereceğim. Daha böyle basit. Temeli oluşturduk mu? Son kısımda çıkması muhtemel neler çıkabilir onları göstereceğim. Ben bu işin kitabını yazdım. 2 tane kitap yazdım geometri ile ilgili. Bir tanesi konu özetli, geometri için böyle öğretici bir soru bankası. Bir tanesi de tamamı yeni nesil bomba geometri dediğimiz bir soru bankası. Yani kitapları gördükçe hocam bu neymiş falan diyeceksiniz. Zaten daha geçtiğimiz 2 hafta önce MSÜ'de bir tane soruyu böyle %95 benzerlikle tutturdum. Biliyorsunuz daha önceden de benim defalarca kez soru tutturduğumu %80 böyle %70 benzerlikleri söylemiyorum bile. %95 benzerliklerde falan olunca paylaşıyorum.
Yoksa birçok kitap tutturuyordur yani altyapısındaki o kazanım benzer olabilir. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Bir nota sorusu vardı mesela. Şeyde de koymuştum. Kesin Çıkacak Sorular serisinin birinci videosunda da, birinci PDF'inde de bunu göstermiştim. Burada da bak merak ederseniz onu da göstereyim size. Bak mesela sol taraftaki MSÜ'deki çıkan soru 3 tane direkt açılarına bak. Sağ taraftaki benim Bomba Geometri kitabına yazdığım soru. Görüyor musunuz? Ne kadar benzerlikte. Çıkacak soruların zaten neye benzeyeceğini ben biliyorum zaten. Siz bana güvenin arkadaşlar. Şimdi bu seride geometride şöyle öğrenilmez. Arkama yaslanayım, sadece izleyeyim, matematik gibi olmaz. Geometride mutlaka sizin aktif olmanız lazım. İzleyerek öğrenilmiyor. Bak buna inan. Ya en az %50'sinde yarısında senin aktif olman lazım. Nasıl aktif olacaksın? Şimdi ben konuyu anlatacağım ya. Konunun içeriği belli zaten. Kendi kitaplarımdan takip edeceğim. Onları da göstereceğim size. Az sonra kitaplarımı da tanıtacağım. Kitap elinde olacak. Ya istiyorsan arkana yaslan. Tamam mı? Beni <laughs> arkana yaslanarak dinle. Sen bilirsin ama bence %100 verim alamazsın. Tecrübe. En az bak ben sana 20 tane net yaptıracak bir video serisi hazırlıyorum. Gel kitabını al, önüne aç, soruları çöz. Yani ne diyeyim, yapmak istemiyorsan sen bilirsin ama alırsan bak %100 verim alacağını söylüyorum sana. Sen beni dinle. Kitabı alacaksın, tamam mı? Mesela ben anlatırken içerik belli ya. Dur dur. Önce bir kendin görmeye çalış. Şimdi hoca kuralları anlattı. Ben sana size ne dedim? Önce analiz yapacağız. İkinci sırada kuralları vereceğim. Üçüncü sırada temel örnekler. Temel örneklerde bir durdurursun mesela. Ben durmayacağım. Sen durdurabilirsin. Senin elinde pause butonu var yani. Durdur. Kendin bir görmeye çalış. Burada ne var? Göremezsen hocayı bir izle. Hoca sana bir taktikler veriyor yani orada. Anlatıyor. Aa evet bak şöyleymiş böyleymiş, bir anlamaya çalış. Evet oluyor. Temel örneklerde kendini geliştiriyorsan ondan sonra yeni nesil çıkması muhtemel sorulara geçeceğim. Bak kitap üzerinden tıkır tıkır çözdükçe hocam çıkmış soruların ben içinden geçtim diyeceksin zaten. Kendin yapacaksın bunu. Aktif olman lazım. Unutma. Ben size videolarda tek tek şunu yap bunu yap demeyeceğim. Bak videolarda sadece size şunu söyleyeceğim. Serinin giriş videosunu git izle diyeceğim. Baştan sona. Peki bak şimdi kitapları tanıtayım size. PDF'leri var bende ama bak göstereyim. Bak arkadaşım. Görüyor musun? Sıfırdan sonsuza geometri. Ne? Nasıl bir kitap? Kitabı şöyle hazırladım bak. Her konunun girişinde o konuyla alakalı kurallar var. PDF üzerinden göstereyim mi? Böyle tam olmuyor bak. PDF üzerinden göstereyim. Bak konunun girişinde konuyla alakalı kuralların olduğu, tüm kuralların olduğu bir sayfa var. Bu sayfanın arkası başlık kısmına denk geliyor. İstersen burayı çek kopar duvarına as. Sonra her kazanımla alakalı bir sayfa var. Mesela burada dik açı, doğru açı, tam açıyı anlatıyorsam bununla alakalı örnekler var. Ve bu örnekler rastgele örnekler değil ha. Konsept var burada. Nasıl? Bir de kolay, temel bir örnek var. İki de hafif zorlaşıyor. Üçte de her sayfada 3'e o konuyla alakalı zor bir örnek koydum. Ha, çok temel seviyedeysen 3'leri atlayabilirsin. Bana güven, 3'leri atlayabilirsin ama 4'leri atlamayacaksın. 4'lerde yeni nesil Çıkması muhtemel soru tarzları var. Kitap bu konsepte ilerliyor. Her sayfa aynı konsepte ilerliyor. Peki ikinci kitap ne? Bu ne diyeceksiniz? Bak bak, bomba. Bomba geometri. Arkadaşlar tamamı yeni nesil. Rastgele bir yere açayım bak. Görüyor musun? Tamamı yeni nesil. Çıkan sorular zaten bu çerçevede çıkıyor. Onu da göstereyim size. Bak şimdi beraber inceleyelim kitabı. Bak giriş kısmındaki sorular. Görüyor musun? Tamamı yeni nesil. Kitabın testleri de kolay, orta, zor gidiyor. Mesela kırmızı testlere bir tık daha böyle zorlayıcı örnekler koydum. Yani olay bu. Alacaksın iki kitabı kardeşim. Nasıl alacağınla ilgili de istersen link bırakırım. Artık daha ne yapayım size? Yani 10 videoda iki tane kitap hazırlamışım. Gecemi gündüzüme katıp hazırlamışım. Bu iki kitap benim bir yılımı aldı. Ortada bir emek var. Ekstra sizin için bak gece şu an gece saat 1 video hazırlıyorum size. Sıfırdan sahura. A'yı uzatmayalım. Sıfırdan sahura programı gibi arkadaşlar emek veriyorum. Karşılığında gel yorumlarda bir teşekkür et. Mutlu oluyorum. Sizin bütün yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar. Cevap vermeye çalışıyorum. Elimden geldiğince. Ha bir de şunu da düşünüyorum. Hatta hazırladım. Bak neler neler yapıyor hocanız ya. Var ya bir bilseniz ulan var ya. Bak bak bunlar ne? Ne bunlar? Ya açı dedik ya, açı. Açıyla alakalı hocanız oturdu. Ya neler neler yapıyorum ya. Yanlış bir şeye bastım. 34 tane çıkmış sorunun hepsini aldım, bir PDF yaptım. Ha, diyeceksiniz ki hocam bunları çözecek misin? Arkadaşlar ÖSYM'nin telif davası açma problemi olduğu için bu riske girmiyorum ben. Ha, giren hocalar var mı? Var. Ben girmiyorum. Bunları çözmeyeceğim. Bunların PDF'ini de bizim biliyorsunuz katıl aboneliğimiz var. Katıl'da matematik kaşifleri artı PDF diye bir üyelik açtım 60 TL'ye. Oradan bu PDF'leri de sunacağım. Birinci video ile ilgili tüm çıkmış soruların PDF'ini de orada paylaşacağım. Yani yoğun istek gelirse bunların yazılı çözümlerini, yani çözüm yazarım, oraya koyarım. Ama video çözümünü yapmayacağım. Hocam bunları senin için hazırladı. Hepsini tek PDF'e döktü. Daha ne yapayım yani? Her şeyi yapmışım. Senin öğrenmen için bütün içerikleri bak önüne sunmuşum. Bana güveniyorsan dediklerimi yap. Sınavdan sonra da al netini koy cebine, gel teşekkür et. Göreceksiniz bak çıkacak soruları %90'ını biliyorum zaten. Yani her sene bütün soruları analiz ettiğim için göreceksiniz. Sınavdan sonra ben demiştim diyeceğim size. Peki bu serinin giriş videosuydu. Şimdi istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazın diyeceğim ama yani hocanız daha her şeyi yapmış, daha ne yapsın? O yüzden yine de önerileri açığım diyeyim yani. <laughs> Gelin yorumlarda yazın. Hemen bu videoyu montajlayıp yükledikten sonra da hemen ilk giriş videosuyla başlıyorum arkadaşlar. Peki kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Matematik her yerde.